Merhaba herkese. Bugünkü konumuz hepimizin aklını kurcalayan o en temel sorulardan biri: kader ve özgür irade.
Yani hayat yolumuz çoktan çizildi mi yoksa direksiyon tamamen bizim elimizde mi? Hani hep sorarız ya kendimize. İşte bugün bu kadim ikilemin derinliklerine ineceğiz ve şifrelerini çözmeye çalışacağız.
Bu devasa konuyu daha kolay anlamak için gelin çok güçlü bir benzetme kullanalım. Hayatı her anıyla heyecan dolu, büyük ve nihai bir yarış gibi düşünelim.
Evet, büyük kozmik yarış. Parkura hoş geldiniz diyelim. Biliyorsunuz her yarışın bir pisti, bir parkuru olur değil mi? İşte bizim pistimiz bu içinde yaşadığımız hayatın ta kendisi. Yalnız bu yarış pisti öyle rastgele tesadüflerle dolu bir yer değil. Aksine bize özel tasarlanmış. Zorlukları var, net kuralları var ve tabii ki bir de bitiş çizgisi var. Yani her şeyin bir anlamı, bir amacı var.
Peki bu parkurun özellikleri neler? Bir kere karşımıza çıkan çeşitli engeller ve yol ayrımları var ama hepsi aşılabilir seviyede tasarlanmış. Belli kuralları ve bir süresi var, bu da önemli. Ve bakın en ilginç kısmı şu. Kazanmak için %100 mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece %50'lik bir başarıya ulaşmak yeterli. Ve tabii ki her anımız, her hareketimiz gelişmiş sistemlerle kayıt altında.
Peki, bu harika parkurda neyle yarışıyoruz? İşte burada bize verilen o yüksek teknolojili özel aracımız devreye giriyor.
Bir an için düşünün. Size bu yarış için paha biçilmez son model bir araba veriliyor. Peki bu araba ne mi? Sizin bedeniniz, zihniniz, aklınız, yetenekleriniz. Yani sahip olduğunuz her şey.
Ve bu araç inanın inanılmaz donanımlı. Ama bir şartla. Yarış boyunca o size sadece bir emanet. Onu nasıl kullandığınızdan tamamen siz sorumlusunuz. Performansınız da an be an kaydediliyor, bunu da unutmayın.
Tamam, bir parkurumuz var, bir de süper bir aracımız. Peki bu yarışı nasıl başarıyla tamamlayacağız? Yalnız mıyız bu yolda?
Cevap: tabii ki hayır. Elimizde bir kılavuz kitap ve yanımızda oturan bir de yardımcı pilotumuz var. Yani destek ekibimiz tam kadro.
Bakın bu sistem ne kadar harika. Kılavuz kitap yani kutsal metinler size aracı ve pisti A'dan Z'ye anlatan bir kullanma kılavuzu gibi. Hem de yarış daha başlamadan elinize veriliyor. Yardımcı pilot yani peygamberler ise o kılavuzu ezbere bilen ve her virajda size şuradan dön, burada yavaşla diye anlık ve doğru tavsiyeler veren bir uzman. Yani kaybolma ihtimaliniz neredeyse sıfır.
Şimdi gelelim işin en can alıcı noktasına, yoldaki kavşaklar, yol ayrımları. İşte tam da buralarda kader ve irade kesişiyor, seçimin gerçeğe dönüştüğü anlar bunlar.
Peki bir seçim anında ne oluyor? Bakın adım adım gidelim. Önce bir kavşağa varıyorsunuz. Sonra özgür iradenizle bir yol seçiyorsunuz. Eğer size verilen rehberliğe uyarsanız o seçtiğiniz yol bir anda kolaylaşıveriyor. Ama rehberliği dinlemezseniz işte o zaman işler zorlaşmaya başlıyor.
Zaten deniyor ki, yarışmacıların yolda çektikleri sıkıntıların çoğu parkurun zorluğundan değil, tamamen kavşaklarda verdikleri yanlış kararlardan ve saptıkları yanlış yollardan kaynaklanıyor. Ne kadar manidar değil mi? Sorumluluk yine bizde. Peki bu kavşak dediğimiz şey gerçek hayatta neye karşılık geliyor? Gelin bunu en somut örneklerden biriyle, yani eş seçimiyle ele alalım. İşte o meşhur soru. Kiminle evleneceğimizi Allah mı belirler, kaderimizde yazılı mı?
İşte analojimiz burada devreye giriyor. İlahi tasarım yani kader şu demek, Tanrı parkuru tasarlıyor ve sınavın bir parçası olarak yolunuza potansiyel eş adaylarını çıkarıyor ama insan seçimi yani özgür irade, sizin o yolda karşılaştığınız seçenekler arasından kendi kararınızı vermeniz demek.
Ama bakın, burada çok ama çok kritik bir nokta var. Doğru seçeneklerle karşılaşabilmek için önce doğru yolda olmanız lazım. Yani siz yanlış bir patikadaysanız, karşınıza çıkacak olanlar da o patikaya uygun kişiler olacaktır. Bütün mesele bu.
Evet, sanırım tüm parçalar yavaş yavaş birleşiyor. Şimdi gelin bu analojiyi tamamen çözümleyelim ve büyük resme bakalım.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Yarış parkuru, hayat yolculuğumuz. Tasarımcı, yaratıcı. Araç, bedenimiz ve zihnimiz. Sürücü ise özgür iradesiyle biziz. Kılavuzumuz kutsal metinler, yardımcı pilotumuz da peygamberler. Ve en önemlisi, parkurun tasarımı ve kuralları işte bu kader dediğimiz şey. Bizim o parkurda aracı nasıl sürdüğümüz, hangi yolları seçtiğimizse özgür irade.
Kısacası kader oyunun sahası ve kurallarıdır. Özgür irade ise sizin o sahada topu nasıl oynadığınızdır. Biri olmadan diğeri anlamsız, birbirlerini tamamlıyorlar.
Sonuçta direksiyon sizin elinizde. Parkur belli, araç size emanet, rehber de yanınızda. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu müthiş sorumluluk ve özgürlükle hangi yolu seçeceksiniz?